Hepinize merhaba. Bugün size bir hikaye anlatacağım. İzleyen çoğu kişinin kesit kesit aşina olduğu bir hikaye. Bu Sayfiye Futbol Kulübü'nün yani SFK'nın doğuş öyküsü. 29 kişiyi tek bir çatı altında toplamış. Başkanlıkta 150. gününü doldurmuş ve Rönesans Sayfiye sitesinde futbol algısını değiştirmiş bir insan. O Sayın Başkanımız Arda Ege Aydagün. Ve bu Sayfiye Futbol Kulübü'nün doğuş öyküsünü bizzat ondan dinleyeceğiz. İşte o öykü.
O öykü bundan 3,5 sene öncede başlıyor. Bizim Rönesans Sayfiye sitesine gelişimizden. Kulüp kurulmasından tam 3 sene önce 12 Haziran 2017 günü tam 3 sene önce Rönesans Sayfiye sitesine taşındık. Futbolla nasıl tanıştık Sayfiye sitesindeki futbolla? Ben kardeşimle beraber Atatürk sahasının hemen arkasında eski Sayfiye Stadı diye tabir edilen bir noktada maç yapardık. Orada geniş kaleler vardı. Havuzun hemen altında. Kimi zaman süreli, kimi zaman süresiz eğlencesine maçlar yapardık. Bu zamanlarda da Sayfiye futbolunun o an ne halde olduğunu dışarıdan gözlemleme şansını edindim. Ve bu şansı iyi kullandım. İlk başlarda ben dedim ki onlarla birlikte oynayabiliriz dedim. O zamanlar Sayfiye'de futbol düzensiz bir şekilde oynanıyordu. Düzensiz futboldan kastımı da anlatmak istiyorum. Düzensiz futbol sadece kurallar çerçevesinde ya da işte hakemi, kaptanı belli olan bir sistem çerçevesinde oynanan futbol değildir. Aynı zamanda maç saatlerinin de düzensiz olmasıdır. Organizasyonun da düzensiz olmasıdır. Mesela biz dahil iniyorduk. O gün aşağıda kim varsa onlarla oynuyorduk. Herhangi bir sistemli bir saat yoktu. Ne zaman gelip ne zaman gideceğimiz belli değildi. Hava kararınca gidiyorduk. Ondan sonra geliyorduk. O zamanlar Berke, Atilla, Rüzgar, Yalçın, Yiğit, Baturan, Orhun, Alp, ben, Uygar, Metin gibi kişiler maçı yapan kadrolardı. Ve buraya katıldık. Benim bu konudaki şeyim, değiştirme şeyim, ben sorunları ilk fark eden kişi oldum. Beni öne çıkaran şeylerden biri budur. Sorunları ilk fark eden. Takım kurulamama. Bazı kuralların esnetilmesi. Normalde futbolda var olan kuralların esnetilmesi. Mesela bir oyuncu golü attıktan sonra karşı takımın kaleye geçmesini beklemeli.
Yani yoksa olmaz. Mesela bunu ilk fark eden ben oldum. Takım kurulamıyordu. Bu partı aslında, hikayenin bu partı benim düzensiz futbol dönemini eleştirmek şeyim değildir. Ancak düzensiz futbol dönemi olmasaydı biz bugünlere gelemezdik. Oynadık, oynadık ve daha da oynadık. Yavaş yavaş kurallar koymaya başladım. Takımları ben kurdum. Daha sistemli bir oyun tarzına büründü. Bu bir anda olan bir şey değil. 2017, 18 yıllarında bu devam etti. Ve 2019'a kadar. Hikayeyi anlatmaya devam edeceğim ikinci bölümde.